Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun yepyeni görüntüsünü sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sıla Türkoğlu mikrofonu eline almış ve şarkı söylüyormuş. Sıla Türkoğlu'nun bu vakitlerini çok özledik. Çok da güzel işini yapıyormuş. Arkadaşlar, şimdi ise Sıla Türkoğlu Emanet dizisinin başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan'la sevgili ve çok güzel giden bir ilişkileri var. Fakat çift ilişkilerini magazinden saklıyor. Ben de bu müjdeli haberi onların fanlarına vermek istedim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sağ olun arkadaşlar. Gelecek videolarımda görüşürüz.